N eksi 7 ve 17 eksi n birer pozitif tam sayıdır. Bu ikisinin ekoku m olduğuna göre m pozitif tam sayısının alabileceği en büyük değerle en küçük değerden kaç fazladır diye bize sormuş burada. Bu soruda şimdi n eksi 4 ile 17 eksi n pozitif tam sayıysa o zaman n'miz 4'ten büyük olacak. Şöyle düzeltelim. N'miz 4'ten büyük olacak. 17'den küçük olacak. Bu şartları sağlayan işte n5 için n5 ise 1'e ne çıkıyor burası? 12. N6 ise 2'ye 11. N7 ise 3'e 10. Bu şekilde devam ediyor. N10 ise 6'ya 7. N11'de 7'ye 6. Tekrar dönüş başladı. En son N16 için 12'ye 1. Burada baktığımız zaman sayılar işte ekoku ne çıkar bunların ekoklar? Burası 12 çıkar. Burası 22 olur. Burası 30 olur. Bu şekilde gidiyor. Hep kendi aralarında asal olduğu için çarpımlarına eşit 42 42 böyle en son yine 12'ye geliyor. Demek ki en yüksek 42 oluyor. En küçük 12 oluyor. 42'den de 12 çıkarttığımız zaman aradaki fark nedir? 30. Bu soruda ABC asal sayılar olmak üzere kenar uzunlukları A kare çarpı B çarpı C ve A çarpı B kare santim fayanslar kullanarak bir kare zemin oluşturuluyor. Bu iş için en az 165 fayans gerekli olduğuna göre bize ABC'nin toplamını sormuş. Şimdi asal sayılarsa ABC, kenar uzunlukları bu şekilde verilen fayanslar kullanarak bir kare zemin oluşturursa ekokunu bulacağız. Yani bu ifadeyle bu ifadenin ekokunu bulacağız. Burada ekokunu bulursak baktığımız zaman ikisinde işte büyük olanları seçeceğiz. A var, A kare var, A kare, B var, B kare, B kare çarpı C. Bu ekok. Yani benim oluşturacağım kare zeminin bir kenarı. Şurası da aynı şekilde olur. Bu iş için en az 165 fayans gerekiyormuş.
Yani bu ikisinin çarpımı kısa kenar uzun kenar iki kenarda aynı olduğu için çarptığımda alanı, yani bu alanı fayansların alanına böldüğümde bir sonuç elde A kareler gitti. Burada B kareler gitti. Burada A'nın bir tanesi gitti. A kaldı. C gitti. B'nin de bir tanesi gitti. B kaldı. Burada da bir C kaldı. Yani A, B, C'nin çarpımı kaldı. Bu 165'e eşitmiş. 165 tane fayans gerekliymiş. Yani ben büyük karenin alanını küçük fayansların alanına böldüğümde 165 tane fayans gerekiyormuş. Buna göre A, B, C'nin toplamını soruyor. Şimdi çarpımı 165 eden asal sayılar. Çarpımlar 165 eden asal sayılar nedir? 3, 5 ve 11'dir. Bunları çarptığım zaman 165 buluruz. O zaman sayılarım 3, 5, 11 olduğuna göre toplamını soruyor bana. 3 artı 5 artı 11, 16, 19 yapar. X ve Y aralarında asal iki doğal sayıdır. Ekokları 104'tür. O zaman EBOB'ları da aralarında asal olduğu için nedir? 1'dir. Şimdi EBOB'ları 1, ekokları 104 ise X ile Y'nin çarpımı EBOB ile ekokun çarpımının eşit olduğu için 104 çarpı 1 olur. Yani X ile Y'nin çarpımı 104. Şu verilen eşitliği düzenlersek X çarpı Y artı 24 bölü X eşittir 16 olur. X ve Y'nin çarpımı verilmişti 104. 104 artı 24 bölü X eşittir 16. Buradan 128 bölü 16 eşittir X olur. İşlemi yaptığımız zaman da X 8 olarak bulunur. M ve N doğal sayılar olmak üzere ekok M, N ile EBOB M'nin toplamı 126. N'nin M'ye oranı 5 bölü 4 verilmiş. Yani M'ye 5, 4K dersek N'ye 5K diyeceğiz. 5 katı. K1 için Ekok ne çıkar? Bu 4 ve 5 olur. Ekokları 20, EBOB 1 olur. Toplamları 21. Bakın K2 için olsa K2 olsa 8'e 10. Bunların da ekokları ne çıkar? 8 10'un 40 çıkar. EBOB'ları 2 çıkar. Topladığımızda 42. Yani K'ya kaç verirsek 21, 1 için 21, 2 için 42 oldu. O zaman kaç için toplam 126 olur? 21'in kaç katı oluyor? K 6 olursa 24'e 30 oluyor. Buradan da ekoklar 120, EBOB'ları 6 olur. Topladığımda 126 oluyor. Demek ki sayılarım 24'e 30 olacak. Yani 54 olur toplamları. Aralarında asal pozitif iki tam sayının ortak bölenlerin en büyüğü ile ortak katların en küçüğünün toplamı 130. Yani aralarında asal dediği için ekok x, y desek bu sayılara ekok nedir? Bir ikisinin çarpımına eşit. EBOB da 1'e eşittir. Topladığımda bu ikisini x çarpı y artı 1 eşittir 131'miş. O zaman x çarpı y'yi ne bulurum ben buradan? 130 bulurum. Bu sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Çarpımları 130 eden aralarında asal sayılar olamaz. İşte 130'a 1, 131 olur. Eledik. 65'e 2 olur. Yine aralarında asal toplamları 67 olur. Eledik. 13'e 10 aralarında asal toplamları 23 yapar. Eledik. 26'ya 5 var. Toplamları yine aralarında asal toplamları 31 yapar. Eledik ama 46 olmaz. X küçük eşit 99 olmak üzere EBOB x ile 11'in EBOB 1 ise demek ki x ile 11 aralarında asal olacak. Çünkü EBOB'ları 1. X o zaman burada 11 olur. 22 olur.
Pardon, yanlış söyledik. X 11, 22, 33, 44, yani 11'in katları olamaz 99'a kadar. Çünkü burada zaman EBOB'ları 1 olmuyor. 11 oluyor işte, 11 oluyor. Bu şekilde değişiyor gidiyor. 1'den 99'a kadar kaç tane sayımız var? 99 sayı var. Buradan 9 tanesini çıkarırsak olamayanları 90 tane sayımızın şartımıza uyar. 90 tane sayı şartımıza uyar. Yani şunlar olamaz. Burada EBOB'lar hep 11 çıkar. ABC 3 basamaklı asal sayısı için N, ABC, ABC şeklinde bir sayı 6 basamaklı bir sayıdır olarak verilmiş. Şimdi bu soruda aşağıdan hangisi doğrudur diye sormuş. ABC, ABC, hani N, ABC 3 basamaklı asal sayı ise N de ABC, ABC şeklinde yazılmışsa bakın N ABC'nin o zaman 1001 katıdır. 1000 kat olsaydı buralar 0 0 olurdu. Bir kat daha eklediğimde ABC, ABC şeklinde olur. ABC'nin 1001 katıdır. 1001'in çarpanları da 7, 11, 13. 7, 11 ve 13'ü çarptığımızda 1001 yapar. Burada N'nin asal çarpanları 7, 11, 13 ve ABC'nin kendisi de asal sayı olduğu için ABC de olacaktı. Bu da eklenecekti. Cevap E oldu. 8. sorumuzda A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A ile B'nin EBOB'u 16, EKOK'u 48 olarak verilmiş. Sayılar EBOB'a eşit olabiliyordu. Ya da EBOB'dan büyük, EKOK'tan da eşit ya da küçük oluyordu. Yani 48 ile 16 arasında değer alabilir. Burada pozitif tam sayılar, yani EBOB'ları 16 ise A 16'nın katı, B de 16'nın katı.
Ekokları da 48 verilmiş. Yani 48 A'ya da bölünür. 48 B'ye de bölünür. Bu şekilde şartları sağlayan yani tam olarak çıkan birini 48, birini 16 alabiliriz. 32 olduğu zaman 48 tam bölünmüyor. Onun için olmaz. 16'ya 48 birbirinin katı olarak aldığımızda toplamları 64 yapar.